Ya.
Günaydın. Kapatıcı falan sürsek mi ya? Biraz daha canlı gözükelim. Dün gece üzüm çekirdeği yağımı sürmeyi unutmuşum. Şimdi süreceğim sizle beraber. Bugün benimle berabersiniz. Umarım gün sonuna kadar beraber olabilirsiniz. Allah az kalsın. Çünkü dışarı çıkacağız ve benim powerbank'im bozuldu. Yaptıracaktım, unuttum. Powerbanksiz vlog nasıl çekebilirim? Bu üzüm çekirdeği yağını ben 2 aya yakındır kullanıyorum ve o kadar yüzümü güzel yapıyor ki sabah uyandığımda özellikle böyle yumuşacık, neme doymuş ve lekelerime falan da iyi geldi. Bunu story'imde de bahsetmiştim ama böyle anlatmış olayım. Şuramda güneş lekeleri vardı. Onları bayağı iyi geldi. Gece sürdüğünüzde sabah yumuşacık bir ciltle uyanıyorsunuz. Harika bir şey. Hatta nemlendirici yerine falan kullanıyorlarmış. Şimdi bir kapatıcı sürelim. Kuzenim gelecek bize kalmaya. Onun vlog çektiğimden haberi yok. En son dünden önceki gün konuşmuştuk bu kalma planını. Biraz işlerim yoğun olduğu için yazamadım onlara. Ve dün gece aklıma geldi yine. <laughs> Yazdım. Daha uyanmadı herhalde. Bakalım. Leyla, ben bir değişiklik göremiyorum. Bugünkü planımız, bugün evde birkaç tane dikiş işim var şimdi. Onları sizle beraber yaparız. Biraz konuşuruz dedim. Akşam işte geleceklerse kuzenlerim, ki bence gelirler. Tatlı yapmam lazım. Ben bunu unuttum. Akşamdan yapardım. Unuttum. Sizle beraber tatlı yapabiliriz. Ama ne yapabileceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Planımız umarım gerçekleşir. Çünkü canım çok çekiyor. Hamburger yemek istiyorum bugün gerçekten. Yemeğe gidecektik ve sonrasında canlı müziğe gidecektik. Bilmiyorum, bu gerçekleşirse çok güzel olacak. Ama gerçekleşir mi emin değilim. Şimdi masaya geçelim. Dün birkaç tane kıyafet diktim. Size onları göstereceğim. Kaç gündür bunları dikiyorum da dün bitirdim tam olarak. Şöyle <laughs> bir yakalık diktim. Kapşondan yukarı çıkıyor ama çok tatlı oldu. Biz annemle Samsun Kumaş Pazarı'na gitmiştik ve 3 yıl önce aldığımız LC Waikiki bluzunun kumaşının aynısını bulduk orada ama şok geçirdim yani. Gerçekten ne alaka? <laughs> LC Waikiki'nin kumaşı 3 yıl sonra önüme çıkıyor falan ve çok sevdiğim bir bluzdu. Ama biraz fazla boldu. Annem de bol olduğu için çok sevmiyordu. Daha darını istiyordu. Sonra dedim ki ben bundan öyle bir şey yapayım. Hatta önceki videomda giydiğim bluz. Aynen o. Şimdi ben de onun kumaşından bulduğumuz için böyle bir bluz diktim ve böyle bir yakalık yapmak istedim. Buna direkt dikmedim. Başka elbiselerde de başka şeylerde de kullanabilmek için. Çok güzel oldu. Çok sevdim. Kollarını falan zaten aynı model yaptım. Anne çok güzel, al o bluzu dedik. Sonra aldı. Biz daha çok giydik. <laughs> Beğendiğim için al, hani ben de giyerim demiştim. Ya var ya, o kadar kombin videosu çekiyorum ama ben gerçekten dışarıya fazla çıkmıyorum. Dışarıya fazla çıksam bir sürü kombin yapabileceğim. Mesela yazın diktiğim kıyafetlerden bu yıl giyemediğim çok fazla oldu. Kombinlerim yandı.
Şunu diktim. Çok sevdim. Ben bunu ta ne zaman almıştım var ya. Bu yaz değil, önceki yaz almıştım kumaşı. Ve çizmiştim de nasıl dikeceğimi. Aynı şekilde diktim. Bugün bunu giymeyi düşünüyorum. Yeşil de eteğimi giymeyi düşünüyorum. Yeşil eteğimi de kaç zaman önce çektim kombin videosuna. Yok, hala giyemedim dışarı. Bugün giymek istiyorum onu da. Size çizdiğim şeyi göstereceğim. Gülmeyin çizimime. Şöyle bir nasıl ama? Düğmeli ve yakalı bir tane bluz. Scuba kumaştan. Uf, çok güzel bir kumaş ya. Ben bunu kendime de etek yapacağım ama kendime parçalı etek yapacağım sanırım. Şu anda öyle düşünüyorum. Belki altına da düz bir etek. Aslında altına da parçalı etek düşünüyordum ama düğmeli bir sivitle altına parçalı bir etek uyum sağlamaz diye düşündüm. Çok fazla dikiş gözükür. O yüzden hoş olmaz. Şurada da ölçülerini ayarladım dün akşamdan ki bugün sorun yaşamadan hızlı bir şekilde halledebileyim diye. Kocaman düğmeli bir bluz yapacağız ve düğmemiz yok. Dün dışarı çıktım kargo vermeye ve kargolar kapalıymış. Aldım poşeti, gittim bisiklete. Bir de son 20 dakika o gün kargoya çıkabilmesi için hızlı bir şekilde sürdüm gittim ve sonra kapıyı açmaya çalıştım. Kapı kapalı çünkü 29 Ekim'den önceki gün olduğu için kargolar erken kapanmış. Sonra da aklımdan çıktı düğme alacağım. Düğme de alamadım. Unuttum. Ama bugün keseceğiz. Yakasını sonra yaparım diye düşünüyorum. Şimdi birkaç tane dikiş işim var. O sırada tatlı, ne tatlısı yapabilirim diye düşüneceğim. Ben giriş konuşmasını yaptıktan sonra gelen güneşe bakın. Şimdi yapıyormuşum gibi. Hoş geldiniz kanalıma. Aa, bunu demedim. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen yıl bir tane şöyle fitilli body dikmiştim. Kolları falan geniş olduğu için hep yukarı çıkıyor. Onu bir onaracağım. Bel kısmı biraz bol. Onu da onaracağım. Sonra scuba kumaşın kesimine geçeriz. Kahvaltı ne yapabileceğimi düşünmediğim için kahvaltı hazırlamayı düşünmüyorum. Ne yapabileceğim hakkında hiçbir şey gelmedi aklıma. Ben de dikiş dikmeyi seçtim. Neyse, dikiyoruz. İnşallah karışık gözükmüyordur. Şimdi bunun kesimine geçiyoruz. Bunun kesiminden öncesinde böyle yine kısa video çekmek istiyorum. Instagram'a ayrı video olur, YouTube'a ayrı video olur. O yüzden videoyu durduruyorum. Parçaları kestim, kolu kesmedim. Bir annem uyandı. Kahvaltıdan bahsetti. Dedim ki doğru bence de. O yüzden şimdi mutfağa geçiyorum. Buranın ışığı çok güzel. Çay suyu koyacağım. Hamburger ekmekleri varmış. Annem bunları hafta içi almış çocuklar için. Ama hafta sonu geldi. Ekmekler de bayatlar diye bunlardan tost yap dedi. Bilseydim hafta içi kendime hamburger yapardım. Küçük çocuklar için hayat her zaman bahar.
Eğer mesela hamburger yapacaksınız bu ekmeklerden ne yapın biliyor musunuz? Böyle kesin. Sonra tavada domates sosu yapın, tamam mı? Böyle sıcacıkken ekmeği de böyle çevirip onun üstüne koyun. Kapağını kapatın domates sosu tavasının ve buharında ısınmasını bekleyin. Efsane bir şey oluyor. Islak hamburger oluyor daha çok ama ekmek yumuşacık, harika, mükemmel. Hani bayatlamış ekmekleri de yapabilirsiniz. Harika bir hale getiriyor. Bu arada ben tosta salça çok severim. Evet gidecekmişiz. Ya hamburger yiyeceğiz en azından. Ben bugün hamburger yiyeceğim zaten. Aa, neyse kilo alırım ama. Kilo vermek kadar kilo almak da zor. Kilo almak isteyenlere kızmayın. Ay ye o zaman sen de demeyin. Ben yiyorum. Ben bayağı yiyorum. Ama alamıyorum yani. İstediğim kiloya hiç ulaşamadım. Ama ulaşacağım. Ben bunları hazırlayayım. Yoksa bu video bitmez. Biz yumurtaları tavada soslu yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Öyle yapalım. Yapalım anne. Yumurtaları tavada karabiber, tereyağı falan böyle sosla çeviriyoruz. Yumurta kapama. Çok güzel. Evet, pul biber. Annem anlatsın isterdim ama <laughs> konuşmaz. Mesela kızımı ne kadar tanıyorum videosu çek. Anne ve Kızları diye bir program vardı, hatırlıyor musun? Biri soru soruyordu. Sonra annesi de kızlar da işte aynı anda kağıdı kaldırıyordu cevabı için. Hatırlıyor musun? Onu yapalım.
Kasacıdan iki kaçar.
Şimdi kesimlerini yaptım. Dikimine geçeceğim. Eteği dikebilirim. Tatlı yapmam lazım ve evi süpürmem gerektiğini de fark ettim. O yüzden bilmiyorum, karıştım. Güzel bir şey bulamadım.
Bu olmaz ki.
Tamam, sende sıra.
Bu iki saat.
Ha, ben mi bulacağım yine? Talih. Evet. Maliye hesaplarında firman fazla vergi ödemiş gözüküyor. Kasadan 250 lira para al. Teşekkür ederim. Zengin oldum. Yeter bu kadar. Şimdi ne oldu? Ya tatlı yapacağım diye. Tatlı olayı komple iptal oldu. Zaten kuzenim dedi ki gerek yok yapmana, bir şey olmaz. Evi süpürdüm ve sonra mutfak topladım. Namazımı kıldım. Saat 4.30 oldu. Makyaj yapıyorum. Odamda reels çekerdim normalde ama odamın ışığına yetişemedim. 2 tane kombin reels'i çekeceğim. 2 tane de dikiş reels'i kapatacağım. Böyle çok hafif canlanma makyajı yapıyorum. Hala canlı müzik net değil bu arada. Buna uygun makyajı sonradan çoğaltacağım. Ekleyeceğim üstüne makyaj. Hazırlanayım, yatak odasına taşınayım. Görüşeceğiz orada. <laughs> Bu arada size bir tane ruj önereceğim. Ben normalde bu dudak kalemini hiç kullanmıyordum. Bu ruju aldıktan sonra kullanmaya başladım. Liked markası 132 numarası. Çok güzel bir renk. Böyle çok doğal bir renk. Ay çok güzel oldu. Anda odanın ışığı bu şekilde. Benim odanın ışığından çok çok daha iyi ama yine burası da kararıyor. Saat 5 oldu çünkü. Of ya, geç kaldım. Gerçekten reels çekmeye de geç kaldım. Ama çekmem lazım. Yani yarın da çekebilirim aslında. Ama sonra ya yarın da ertelersem? Tadam! Arkadaşlar kopmuyor. Tamam. Şimdi çok güzel bir kazak bu arada. Şimdi siz de göreceksiniz.
İşte böyle oluyor bu reelsler. Tamam. Şimdi giyme aşaması. Böyle giyinikken şunu göstereceğim. Dikmeden önce bir kumaşla ne yapsam tarzı bir açılış çekmem lazımdı ama çekmedim. O yüzden şimdi şöyle katlıyorum ve kumaşmış gibi göstererek yapacağım. Bu işler böyle arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bakın size pantolonu gösteriyorum. Bol yani paçası. Şimdi durun, devam. Dur fotoğraf çekeyim. Seçtim. Şalı çok beğendim. Çok güzel durdular. Botumuzu alalım. Ya üzgünüm, böyle bir dağınıklık bence çok dağınık durmuyor size. Kombin reels nasıl çekilir onu gösteriyorum. Bu arada linklerini aşağı bırakacağım bu kıyafetlerin. Siz oradan bakarsınız. Şimdi ben hemen reelsleri çekiyorum. Sonra görüşüyoruz. Ne oldu biliyor musunuz? Yüzüm aşırı karanlıkta kalıyor. Yani reelsleri ben toparlarım, ayarlarım onun rengini falan ama diğerlerini asla çekemem. Yani bugünden kaçtı yine. Yani sadece bugün bunu çekebildik. Buradaki eşyaları tekrardan topluyorum. Şurayı siliyorum yere. Tabii ki de bastığım yeri silmek zorundayım. O yüzden mesela halıya basıp reels çekenleri asla anlayamıyorum. Onlar ne yapıyor? Acaba halıyı ters çevirip mi çekiyorlar diye düşünüyorum. Sonra üstümü değişeceğim. Yine görüşeceğiz. Aşırı güzel ışık ya.
Merhaba.
Merhaba. Ne kadar yetişti benim boyuma. Daha 3. sınıf.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi bir baktım da arkası evet bir tık bozuk duruyor. Şurası çok katlı duruyor. Neyse ben onu aynada sonra yine düzeltirim. Şal olarak böyle bir şal takacağım. Şimdi makyajı arttıracağım. Buraya aldım şu çantayı bir çıkarayım. Kuzenim dedi ki 5-10 dakikaya çık. Hemen o yüzden çok hızlı göz makyajı ekleyeceğim. Hemen bir düşünüyoruz. Çok hızlı. Ben bunları hep anlık anlık uyduruyorum yani. Göz kalemimden süreceğim ama bir yakalım. <laughs> Şuraya bir nokta koydum. Şunun dibine bir nokta koyacağım. Nasıl görünüyorum?
Güzel.
Emin başka bir şey demiştim.
Havalı. Çok güzel.
Başka?
Çok havalı.
<laughs> Şuraya sürdüğüm boşuna oldu. Şimdi ben onu fırçayla dağıtacağım. Makyajı tamamlıyorum. Giyiniyorum. Çıkıyorum. Görüşüyoruz. Çıkmış bulundum. Asansörde çıkıyoruz diyecektim ama maalesef <laughs> asansöre başkaları bindi. Hamburger yiyeceğim için çok mutluyum. Kombinimi göstereyim. Anneyle buluştuk. Şimdi yürüyoruz.
Selam.
Selam. Şu an niye duruyoruz hatta? Söyleyelim mi?
Bugün çok mutlu bir gündü benim için. Aa dedim, ayakkabılarımı da temizleyeyim.
Dışarı çıktı ve
Birkaç adım yürüdüm ve Bastım.
Bunu niye böyle <laughs> söyledin? Hayvan pisliğine bastığı için yani o gün temizlediği botları o gün hayvan pisliğine bulanmış oldu. Üzücü oldu.
Bugünü nasıl toparlayacağım bilmiyorum.
Ama şimdi canlı müziğe gidiyoruz. Orada bağıra bağıra şarkı söyleyeceğimiz için toparlanacağız.
Tabii. İnşallah.
Bu arada buralarıma şey yapıştırdım. Hande bana dedi ki sen yoksa Duy Beni'deki neydi o kızın adı?
Melisa.
Duy Beni'deki Melisa mısın? <laughs> Evet. <laughs> Bizim için. Allah'ım beklediğim an geldi, yaşasın. Şeyden çıktık, hamburger yedik, tamam mı? Allah'ım çok mutluyum bu arada, çok güzel yani. Doydum şu an hamburgere ama evet canım şu an yine yiyebilecek gibi ama doydum aslında bayağı falan böyle karışık.
Ben bir tane daha yerdim ya.
Neyse çıktık oradan ve kapının tam yanında şey varmış, lamba varmış.
Aa, geldik.
Kafamı lambaya gömdüm bildiğiniz. Böyle bir olay yaşandı. Atakum sahil. Sonra müzeye o an gidesimiz gelmedi. <laughs> Ve şu an okey oynamaya gidiyoruz. Ben de taşlarımı çıkarttım çünkü okey'e fazlaydı. <laughs> Durum güncellemesi. Taşlar bir şunlar. Bende sıra. Tamam. Şimdi sarıyorum. Bir tane daha. Aa evet. 11. Kim kazandı? Biz kazandık. Tam size yıldızlar çok güzel diye gösterecektim ama hiçbir şey gözükmüyor. Burası Samsun Atakum. Birkaç ay sonra belki bu şehirden gideceğim. Çok soğuk arkadaşlar, çok soğuk. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Burası Atakum sahil. Şu an donuyorum. Evet, yaklaşalım biraz. <laughs> Kendimi şu an haber spikeri gibi.
Her an birine mikrofon uzatacak gibisin. Evet.
Evet, burada teknelerimiz mevcut. Lady teknemiz. Bu şekilde Atakum sahilimize istediğiniz tekneleri süremezsiniz. <laughs> Kum sahil gezimizle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın efendim.